Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Günümüzde mobilya seçimi sadece işlevsellikle değil, aynı zamanda estetik kaygılarla da şekilleniyor. Tüketicilerin beklentileri ve yaşam tarzları değiştikçe mobilya tasarımının rolü giderek önem kazanıyor.
Mobilya denince akla sadece masa sandalye gelmiyor. Tüketici artık kendini ifade etmek istiyor. Eşyalarıyla mobilya evin kimliğini yansıtan bir araç haline geldi. Tasarım artık gerçekten kişiselleşmenin en güçlü araçlarından biri diyebiliriz. Yani mobilya sektörü dediğim gibi evet, olmazsa olmaz mimar ve iç mimarlarla beraber yönetilmeli, yürütülmeli. Projelerde baştan itibaren birlikte hareket etmek en iyi sonucu veriyor. Mimarın vizyonu ile üreticinin teknik bilgisi ve becerisi birleştiğinde gerçekten ortaya hem işlevsel hem de estetik çözümler çıkıyor. iki bin yirmi beşte gerçekten organik formlar, doğal dokular, açık toprak tonları ve modüler sistemler gerçekten ön planda olacak.
Geçmişin izlerini taşıyan detaylar, modern tasarımın dinamik yapısıyla birleşerek zamansız ürünler ortaya çıkarıyor.
Tasarımda gelenekselle moderni birleştirmek hem duygusal bağ kuruyor hem de çağın ihtiyaçlarına cevap veriyor. Şimdi şöyle, e, gelenekten ilham alıp modern çizgilerle yorumladığında ürünler gerçekten çok daha kalıcı hale geliyor. Estetik bunu tamamlayan bir katmandır. Kullanıcı deneyimini düşünmeden yapılan tasarım kesinlikle uzun ömürlü olamaz. Özellikle şehir yaşamında küçülen alanlar, fonksiyonel ve mekana uygun mobilyalar zorunlu hale getirdi. Kullanıcılar daha artık bana özel olsun istiyor. Mimari firmanın, e, gerçekten vizyonuyla üreticinin geniş kapsamlı hareket etmesi sonucunda inanılmaz derecede yaşam alanları ortaya çıkıyor. İnsanlar bu yaşam alanlarında ciddi anlamda zaman geçirmek zorunda kalıyorlar ve bu zamanları da kaliteli geçirmeleri gerekiyor. Bu anlamda dediğim gibi yani son olarak da, e, mimarlarla kesinlikle beraber hareket etmelerini tavsiye ediyoruz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.